Bitiyoruz, farkında mısın? Artık eskisi gibi değiliz. İyi gecelerimiz eksildi. Artık iyi değiliz. Eskisi gibi değiliz. Ellerimiz telefonda ama sesimize hasret bile değiliz. Fotoğraflarımız her yerde. Bakmıyor, özlem duymuyoruz. Bitiyoruz. Oysa biz böyle değildik. Yemek yemez, sevdamıza her gün açtık. Şimdilerde birbirimizi yiyoruz. Farkında mısın bir tanendim? Şimdilerde hayatında bilmem kaçıncıyım. Belki yok oluyorum. Belki de bitiyoruz. Şimdilerde unutuyoruz. Bana, sana ve bize dair her şeyi. Artık günaydınlarımız yok. Günler bizsiz, karanlık, aydınlanmıyor. Belki de bitiyoruz. Önceden yapamazdık. Ne ben sensiz, ne de sen bensiz. İkimiz de sessiz. Bitiyoruz. Bitiyoruz, farkında mısın? İkimizin canı acıyor biliyoruz. Ama göz göre göre yüreğimizi kör ediyoruz. Bitiyoruz. Oysa çok seviyorduk. Hiç bitmeyecek kadar çok. Çoklara ne oldu da azaldık, eksildik ve yokluğa kaldık. Farkında mısın? Bitmek üzereyiz. Ben seni çok seviyordum. Biliyorum sen de beni. O kadar çok seviyorduk ki ölümü bile beraber düşünürdük. Düşünürdük düşünmesine ama biliyorduk. Bir mezara iki kişi gömülmezdi. Bu sefer de buna üzülürdük.
Biz iyiydik, severdik, deliydik, delirdik. Belki de bitiyoruz. Belki de, belki de bittik.